Sayın Valim, değerli Ticaret Odası Başkanım, Oda Başkanlarım, değerli Kaymakamımız, İl Müdürümüz, çok kıymetli muhtarlarımız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Fuarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ederek başlıyorum. Birincisi, Dünya Risk Raporu diye bir şey yayınlanır her yıl. Oradaki risk sıralamasının en başında elbette küresel ısınma ve onun yaratacağı etkiler, su krizleri, gıda krizleri, göçler, su savaşları, bölgesel çatışmalar vesaire gibi o risk raporlarında her yıl dünyanın başına gelecek ilk 10 riskin arasında gıda konusu da en baştaki yerlerini hep almakta, yıllardır bu böyle oluyor. Tabii biz de uzunca bir süredir bunun da farkında olarak küresel iklim değişikliğinin, küresel iklim krizinin hem su açısından hem toprak ve gıda üretimi, gıda güvenliği açısından tüm komplikasyonlarını düşünerek bir strateji izliyoruz. Aslında savunma sanayi bir memleket için ne kadar önemliyse gıda üretiminin devamlılığı da o kadar önemli. Enerji konusu ne kadar stratejikse gıda o kadar stratejik. Kentlerimizi yeniden imar etmek, şehirleşmeyi güzel bir yola koymak ve orada başarılı sonuçlar elde etmek ne kadar önemliyse, kırsal alanlarda da benzer uyumu yakalayacak bir strateji geliştirmek en az onun kadar önemli. Bunların hepsi puzzle'ın bileşen parçaları. Bunlardan bir tanesini eksik yaparsanız o son tahlilde ortaya çıkacak olan büyük resim eksik olur. Dolayısıyla birini yaparken ötekini unutmadan topyekün bir stratejiyle yola çıkmak lazım. İşte bu büyük resmin içinde ülkemizin durduğu yer, dünyanın gittiği yönde ülkemizin durduğu yer, ülkenin içinde şehrimizin durduğu yer, şehrin içinde diğer kamu kurumlarıyla birlikte Büyükşehir Belediye'mize düşen görevler, ilçe belediyelerimize düşen görevler sıralaması içinde bir yaklaşım geliştiriyoruz. Yani bizim tarımla ilgili bugüne kadar yapmış olduğumuz irili ufaklı toplam 88 adet projemiz var. Bunların Her birini alt alta koyduğumuzda toplamda 21 bin çiftçiye temas ettiğini ve 1 milyar 350 milyon TL gibi bir bütçeye ulaştığını öncelikle ifade etmek istiyorum. Ama bir kez daha altını çizeyim. Nasıl bir akıldan baktığımızı, olayın nereyle bağlantı olduğunu asla unutmayın. Küresel iklim krizini unuttuğunuzda fotoğraf eksik kalır. Bunun su ve gıda krizi alanına yansımalarını, buna bağlı olarak ortaya çıkacak olan göçleri ve gıda güvenliğini bir arada düşünmeniz gerekir ki mevzuyu gözden kaçırmayasınız. Dolayısıyla topraklarımızın ekilmeye devam etmesi gerekiyor ve vazgeçilmez şeylerden bir tanesi de oradaki katma değerin yükseltilmesi. Katma değeri yükseltmenin birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi sulama projelerini hayata geçirmek örneğin. Geçen Toramanlar Göleti'nden bir sulama projesi devreye aldık. 525 milyonluk bir işti ve yaklaşık 33 hektarlık bir alanın sulama imkanıyla kavuşması söz konusu oldu. Hemen o bölgede yemyeşil arazileri gördüğünüzde az arkasında oraya gelmeden evvel sulamanın olmadığı, daha kurak, ürünün daha verimsiz olduğu, aynı topraklarda sulanan arazide 5-6 kez ürün alınabilirken diğerlerinde 2 kez 3 kez alındığını gördüğünüzde aslında meselenin ne kadar stratejik bir mesele olduğunu görüyorsunuz. Kamunun kaynakları sınırlı. Sonuçta sizlerden toplanan vergilerden merkezi ve yerel yönetimlere ayrılan paylarla bütün bunları yapıyoruz. Onun için en öncelikli olandan daha az öncelikli olana doğru bir sıralama yapmak ve bu enerjiyi doğru yönetmek, bu kaynağı doğru yönetmek gerekiyor. Stratejik sürdürülebilirlik açısından o ki gıda bir güvenlik meselesidir. Gıda krizi riski dünyada yaklaşık 1 milyara yakın bir nüfusun gıdaya erişimde sıkıntı yaşadığı bir dönemde sizin gıdayla ilgili tedbirler almamanız ve bunu bir stratejik öncelik meselesi olarak görmemeniz aslında çok büyük bir gafletle eşdeğer olur. Tarım topraklarının ekilebilir halde kalması, o bölgenin rasyonel işletmelerinin ayakta kalması da hem devletin hem yerel yönetimlerin stratejik önceliği olmalıdır ki biz de yaklaşımımızı bu çerçevede sürdürüyoruz. Yem bitkisi tohumu desteğiyle 8500 ton tohumu toprakla buluşturduk. Bunun alt toplamı 223 milyon lira tutuyor.
Gübre desteğinde 11.700 ton ürünü çiftçimize ulaştırdık. Bu da 203 milyon lira tutuyor. Mazot desteğiyle 16.500 çiftçimize ulaştık. Yaklaşık 208 milyon liralık bir bütçe de burada var. 361 adet damızlık hayvanla toplam 8 milyonluk bir destek daha sağlamış olduk. 76 bin tavuk <coughs> yani 16 milyon liralık bir başka destekle tavuk ve yumurta üretimine destek olduk. 900 arı üreticisine 12,5 milyon liralık destek sağladık. 100 bin meyve fidanını toprakla buluşturduk. Seracılık ve alternatif ürün yetiştiriciliğinde ise karpuzdan çileğe, kividen farklı ürünlere bir dizi ürün segmentinde destekler sağlamaya devam ediyoruz. Tabii sadece ürün desteği vererek kalmadık, bilgi desteği sağlama yolunda da önemli adımlar attık. Şu anda hemen sağ tarafta ayakta duran Genel Müdürümüz, Sekapark AŞ Genel Müdürümüz ile bu işletmelerin rasyonel hale gelebilmesi için aslında üretim zincirinin başladığı noktadan 360 derece organize olarak nihai tüketiciye varana kadar tüm o alanı yönetmemiz gerekiyor. Markalaşması dahil olmak üzere. Bu manada da Sekapark AŞ'yi bu tür organizasyonlara destek verecek bir şirkete dönüştürdük. Ayrıca bir ofis kurarak o ofiste de tarım ve hayvancılıkla ilgili yenilikçi projeleri hayata geçirmek için çalışmalar yapıyoruz. Kooperatiflerin desteğinden toprak ve süt analizlerine, soğutma tankları, makina ekipman desteğinden tarımsal bilişim projelerine kadar sayısız projeyi de hayata geçirdik. Çiftçinin çapasıyla büyükşehirin çabası birleştiğinde de hakikaten bereketli işler oluyor. Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili hayata geçirdiğimiz projelerde ise yine o ürün zincirinin 360 derece konumlanmasını istedik, destekledik. Aynı mantıkla organik tarımın, ata tohumunun desteklenmesi anlamında da yine kooperatiflerimize sağladığımız desteklerle aynı süreci geliştirmeye çalışıyoruz. Burada rasyonel bir zeminin inşa edilmesi, işletmelerin rasyonel bir şekilde ayakta kalması bence çok daha kıymetli. Bu organizasyonun kıymetli olan taraflarından bir tanesi odalarımızın bir birliktelik kurarak bir fuar AŞ oluşturmaları ve hepsinin bir arada olması. Bunu ayrıca şunun için önemsiyorum. Bakın, bir alanda başarılı işletmeler kurmuş, rasyonel işletmecilik yapmış insan dönüp başka bir sektörde bir iş yaptığında oradaki bilgi birikimiyle o alana giriyor. Bu anlamda ismini vermekte mahsur görmediğim İzmit'le Kandıra'nın sınırında Buffa diye bir işletme var. İtalyan mandalarıyla bir üretim gerçekleştiriyor. Gerçek bir işletme mantığıyla hareket ediyor. Tarımsal bir işletme fakat ihracat yapabilen, örneğin mozzarella peyniri üretip ihracat yapıyor. Buna benzer işletmelerin yapılması için odalarımızın ayrıca öncülük etmeleri, başka sektörlerde faaliyet gösteren iş insanlarımızın bu sektöre de girmesi lazım. İkinci önemli husus kadınların alana girişi. Özellikle kadın muhtarlarımıza, kooperatif başkanlarımıza sesleniyorum. Kadınların bu sektöre iş insanı olarak girmesinin başka bir anlamı ve önemi var. Kadının üretime katılabileceği en önemli yerlerden biri bu. Bununla birlikte yine hem Milli Eğitimle hem Gebze Teknik Üniversitesi ile birlikte ürettiğimiz bir dikey tarım projesi var. Bir tanesi Kuruçeşme'de, bir tanesi Darıca sınırları içinde birer dönümlük bir serada kokopit yani Hindistan cevizi üzerinde yapılan topraksız tarım üretimini aslında volkanik cüruf üzerinde yapılabileceğini ve bunun sağlıklı olduğunu da gösterdik. Hem üretim maliyetlerini düşürdük, hem üretimin verimini artırdık, hem de kokopit 3 yıl gidiyorsa volkanik cürufla 9-10 yıla kadar giden bir ürün zinciri oluşturmayı, çok daha ucuz maliyetle çok daha büyük bir verimli üretim sistemi kurmayı pilot üretimlerini gerçekleştirerek, ispatlayarak göstermiş olduk. Aslında hem topraksız tarımda hem topraklı tarımda yapılabilecek daha çok iş var ve inşallah valimiz liderliğinde Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte bunları ilçelerimizde kaymakamlıklar ve belediyelerle birlikte sayısız tarım projesine döndürüp aslında Kocaeli'yi aynı zamanda bir kendi kendine yeten tarım şehri, tarımsal sürdürülebilir, tarımsal açıdan sürdürülebilir bir şehir haline getirmek ve buradan da bir tarımsal işletme karı yaratmak mümkün olacaktır. Bunu ifade ederken hayvancılığı da birlikte düşünerek söylüyorum. Orada da 360 derece konumlanmış tüm ürün zincirine odaklanmış bir süreci bir akılla yönetmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. İnşallah fuarcılık anlamında şehrimiz gelişirken en büyük eksiğimiz fuar merkezimiz. Onun da projeleri bitti. Şu anda arkadaşlarımız aslında kendi imkanlarımızla alanda hafriyat çalışmalarına da başladılar. İhalesini hazırlıyorlar. 30 bin metrekarelik 3 hollük bir alanın ihalesini inşallah önümüzdeki günlerde yapacaklar. Ama çok büyük bir iş. Yaklaşık 3,5 milyar tutacak bir iş. Ve inşallah şehrimiz çok kısa bir zamanda bu çadırlardan da kurtulmuş olacak. Onun da müjdesini <clears throat> özellikle vermek istiyorum.
Bir taraftan da şehrimiz tarımla turizmin de beraber buluştuğu, ekoturizm dediğimiz konseptin de geliştiği bir işletme olsun diye hem imar planlarında bununla ilgili kolaylaştırıcı kararlar alıyoruz. Diğer taraftan da turizm işletmelerinin teşvik edilmesini sağlıyoruz. Bu manada yapılan en önemli işlerden bir tanesi de karavan alanlarının oluşturulması, kamping alanlarının oluşturulması. Bu manada da bu fuarın zaten içinde bir başka alt başlık karavan başlığı. Hem tarım hem karavan ikisi bir arada. Aslında ekoturizm konseptiyle düşündüğünüzde puzzle'ın parçaları da birleşmiş oluyor. Bu manada Kartepe'de yeni bitirdiğimiz Dumlupınar Mahallesi'nde 210 araç kapasiteli bir karavan park alanı oluşturduk. Ormanya'da zaten tüm uluslararası destinasyonlarda işaretlenmiş vaziyette olan bir karavan alanımız var. Hem kamp alanı hem karavan alanı şu ana kadar 15 bin kişinin de oradan <clears throat> yararlandığını ifade etmek istiyorum. Kandıra'da iki tane noktada bunu yaptık. İkisi de 50'şer araçlık. Biri Kandıra Bağırganlı'da, biri Cebeci sahilinde olmak üzere iki kamp alanı daha, karavan park alanı daha şehrimize kazandırdık. Kuzuyayla bölgesinde teleferiğin çıktığı, vardığı noktada ise yine karavanla ilgili bir çalışma daha hazırlıyoruz. İnşallah bu da şehrimizin turizminin tarımsal turizmle birleşerek gelişmesine katkı sağlayacak. Ben bu organizasyonda emeği geçen başta Kocaeli Ticaret Odası Başkanımıza, diğer oda başkanlarımıza, destek veren kooperatiflerimize ve diğer meslek örgütlerine ayrıca teşekkürü borç biliyorum. Gıda güvenliği meselesinin, tarımın sürdürülebilirliğinin aslında bir ulusal güvenlik meselesi, stratejik bir güvenlik meselesi olduğunu bir kez daha altını çizerek her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.